Chip Test Merkezi'nden merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bu videomuzda anne ve babalara özel bir ürün konuğumuz oluyor. Alcatel'in geliştirdiği Move Time adındaki bu akıllı saat çocuğunuzu her an takip edebiliyor ve size bildirebiliyor. Peki detayları neler saklıyor? Şimdi incelememize başlayalım. Konu çocuk olunca elbette akan sular duruyor. Gece uykuda başucuna bırakılan bebek telsizinden başlayıp ebeveynler çalışma hayatına dönünce bulut kameralara geçişle süren sürekli göz önünde bulundurma ihtiyacı çocuğun okula başlamasıyla birlikte tabii ki son buluyor. Yani son buluyordu. Artık çocuklara özel akıllı saatlerle ebeveynler artık e, okulda veya çocukları dışarıdayken bile e, kapının önüne, hatta oynamaya çıkmışken bile ondan sürekli haberdar olabiliyorlar. Bu incelememizde elimizde olan Alcatel Move Time'da böylesi bir cihaz. Peki bu cihaz anne ve babalara neler sunuyor? Alcatel Move Time tam çocuklara ve onlardan sürekli haberdar olmak isteyen anne ve babalara göre bir akıllı saat. Bu saat yoluyla çocuğunuzla her an iletişim kurabiliyorsunuz. Onun nerede olduğunu görebiliyorsunuz ve bildirimlerle an be an çocuğunuzdan haberdar olabiliyorsunuz. Saati kullanmak için ilk yapmanız gereken hemen altındaki kapağı açıp buraya bir sim kart takmak oluyor. Nano sim kart. Sonrasında Move Time uygulamasını Android ve iOS tabanlı akıllı telefonunuza indiriyorsunuz ve böylece çocuğunuzla her an iletişim kurabilirsiniz. Peki çocuğunuz da saat yardımıyla sizinle iletişim kurabilecek mi? Bunun cevabı da evet. Move Time'ın çevresinde çeşitli düğmeler bulunuyor. Bunları kullanarak çocuğunuz da sizi rahatlıkla hızlı bir şekilde arayabilir, konum bilgisi gönderebilir veya mesaj yollayabilir. Özellikle acil durumlar için e, saatin kenarına yerleştirilen S O S tuşu, yani yardım tuşu bu noktada oldukça önem arz ediyor. Acil bir durum olduğunda e, çocuğunuzun hızlıca size ulaşmak, ulaşması gerektiği noktalarda çocuğunuz size e, bu küçük tuşa basarak hızlı bir şekilde erişebiliyor. Öte yandan saatin tek yaptığı işlev bu, bu değil. Acil durumlar dışında önceden belirlediğiniz kişileri de saat yardımıyla arayabilen çocuğunuz yine sizin belirleyeceğiniz on kişi tarafından da aranabiliyor. Böylece yalnızca siz değil, akrabalarınız, büyük anne ve babalarınız, babalar tarafından da çocuğunuza erişilebiliyor. Tabii ki tüm bu iletişim yine sizin kontrolünüzde. Çünkü o kişileri siz belirliyorsunuz. Yine Move Time'ın e, önemli bir diğer özelliği sürekli G P S takibi yapabilmesi. Saat elektronik çit özelliği sayesinde çocuğunuz belirlediğiniz e, alanın dışına çıktığın an size bir uyarı bildiriminde bulunabiliyor. Yani okuldayken okulun çevresinde bir belirli bir alan belirliyorsunuz mesela. E, o alanın dışına çocuğunuz çıktığı an size hemen e, bildirimle mesaj geliyor ve böylece siz bu durumdan haberdar oluyorsunuz.
Move Time tasarımıyla da çocukların beğen, çocukların beğenebileceği renkte bir akıllı saat oluyor. Çocuklar elbette fazlasıyla seçici olabiliyorlar ve e, farklı renk seçenekleri, tercihleri olabiliyor. O nedenle e, Alcatel saati iki farklı renk seçeneğiyle sunmuş. Bunlardan biri elimizdeki gibi mavi üzerine turuncu renk olurken bir diğeri ise turuncu üzerine mavi şeklinde, yani değiştirilmiş renkler. Tuşlar ise, kenarlardaki tuşlar ise e, sabit yeşil renkli olarak düşünülmüş. Elbette renk seçenekleri e, çoğaltılabilirmiş. Bunlar arasında pembenin de mutlaka özellikle kız çocuklar için eklenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Move Time'ın üzerinde sıfır nokta elli beş inç büyüklüğünde L E D bir ekran yer alıyor. Bu ekran ne yazık ki dokunmatik değil. Saati kontrol etmek için kenarlardaki butonlar kullanılmış, e, kullanılıyor. Çok elzem bir özellik değil elbette, ancak çocukların artık akıllı telefon ve tabletlerle iç içe yetiştiğini düşünürsek ekranın da, saatin ekranının da e, dokunmatik olması kullanımı daha kolay kılabilirdi kanaatindeyiz. E, Move Time'ın e, suya karşı ise dirençli yapıla tasarlandığını söyleyelim. Malum çünkü çocuklar suyla oynamayı bir hayli severler ve ellerini yıkarken musluk başında bunu bir oyuna dönüştürüp ve bunu <laughs> uzun süre sürdürebilirler. E, saatin su koruması sayesinde su sıçramaları için endişe etmenize gerek yok. I P altmış beş sertifikası ile cihaz suya karşı korunuyor. Öte yandan toza karşı da keza öyle. Peki saatin pil ömrü ne kadar gidiyor? Cihazda üç yüz yetmiş miliamper kapasitesinde bir batarya yer alıyor. Bu kapasiteyi tek şarjda ve faal kullanımlarda iki gün süresinde tüketiyor. Ee, bekleme süresi ise saatin dört gün civarında. E, saatin şarjı bittiğinde ise kutu içinden çıkan mıknatıslı U S B kablosuyla hızlı şekilde şarj edebiliyorsunuz. Sonuç olarak Alcatel Move Time anne ve babaların beğeniyle kullanacağı bir akıllı saat oluyor. Bu saat yardımıyla çocuklarınız ister okulda, ister parkta, ister evinizin önünde oynasın, okul sonrası aktivitelere veya kamplara katılsın, gözünüz arkada kalmıyor. Ee, dediğimiz gibi uygulaması saatin kullanımını önemli ölçüde, önemli derecede arttırıyor. Özellikle elektronik çat uygulaması oldukça önemli bir detay. Öte yandan tabii ki suya karşı dayanıklı olması da saatin bir diğer önemli özelliklerinden bir tanesi. Alcatel Move Time'ın fiyatı ise dört yüz kırk dokuz T L, dört yüz elli T L olarak belirlenmiş. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.